İnsanın kendisini kusurlu ya da yetersiz hissetmesine sebep olan o kişi ya da o kişinin yerine koyduğu kişilerle e, ilişkisi mutlaka sorunlu olacaktır. Bu sorun şöyle olacaktır. Yani bu ilk yetersiz hissettiren kişi anne babanızdır ve onun yerine koyduğunuz kişilerle sorunlarınız olacaktır. Eğer anne ise kadınlarla, erkekse şey baba ise erkeklerle sorunuz olacaktır. Nasıl sorunlardır bunlar? Onu ona yeterli olduğunuzu ispatlamaya çalışmakla geçer ömrünüz. Ee, ve o ona hayatınızda her şeyi verirsiniz. Paranız, pulunuz, zamanınız vesaire vesaire. Ama o ne yaparsanız yapın sizi yeterli bulmayacaktır. Sonunda hüsranla biter bu ilişki. Müthiş bir öfkeyle bittiği de olur. Kinle bittiği de olur.